Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Minecraft oynayacağız biraz. Ee, öncelikle Minecraft'la alakalı birkaç tane pratik bilgi vereceğim yine. Daha doğrusu ben her videomda, Minecraft videomda pratik bilgiler vermeye çalışıyorum sizlere. Umarım bilmediğiniz bir şeyler söylüyorum da işinize yarıyordur. Ee, yine mümkün olduğu kadar e, kızıltaş meşaleleri, kızıltaşlar, kızıltaş blokları ve sularla alakalı bilgi vereceğim. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Mesela bir kızıltaş yolunun yanına bir kol koyup çektiğiniz zaman onu aktif hale getirirsiniz. Bunu artık herkes biliyor. Ama bir kızıltaş meşalesinin yanına bir kol koyduğunuz zaman herhangi bir şekilde işe yaramaz. Bir bloğun üstüne kızıltaş yolu çekip önüne e, bir kol koyduğunuz zaman yine onu aynı burada olduğu gibi aktif edip kapatabilirsiniz. Ve kızıltaş meşalesinin olduğu bir bloğun yanına bir kol koyduğunuz zaman bu sefer bundan farklı olarak o meşaleyi de açıp kapatabilirsiniz. Aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi yanındaki meşaleyi de etkiler bu. Bir kızıltaş meşalesinin üstüne bir tane blok yerleştirip onun üstüne kızıltaş meşalesi koyduğunuzda, daha önceki birkaç videomda bu tarz yapılar yapmıştım. Bu şekilde alttaki meşalenin yanıp sönmesini sağlayarak üsttekini de tetikleyebilirsiniz. Fakat bunda da eğer bir kızıltaş yolu çeker ve onun üzerine bir taş koyarsanız üstteki meşaleyi altta çektiğiniz yolla etkileyemezsiniz. Kızıltaş blokları ise daha farklı bir şekilde çalışır. Kızıltaş bloğunun bağlı olduğu yolda bir kızıltaş çizgisi her daim akım alır, aktif vaziyette kalır. Önüne koyduğunuz meşale ise herhangi bir şekilde o bloktan etkilenmez. Üzerindeki taşın yanındaki çizgi ise herhangi bir şekilde koymuş olduğunuz bloktan akım almaz. Yanındaki meşale yine akım almaz. Ve üstündeki meşalenin yanına bile koysanız taşı herhangi bir şekilde akım almaz. Ama hemen şuradan bir tane meşale alıyorum. Meşaleyi üstüne koyarsanız aynı şekilde meşaleyi de etkiler. Yani aktifse çalışmaz hale getirir. Çalışıyorsa aktif hale, aktif olmayan hale getirir. Bu bilgileri verdikten sonra su ile alakalı çok ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Biliyorsunuz daha önce size sonsuz taş üretebileceğimiz bir yapıyı gösterirken suyun yedi kare ilerleyebileceğini söylemiştim. Ve bu suyu su yolu boyunca devam ettirmek istiyorsanız birden fazla kez su koymanız lazım. Ya da yedi kare ilerleyen bir suyun önündeki son kareyi yıkarsanız o su yedi kare daha ilerleyecektir. Bu şekilde birer blok yıka yıka o suyu gidip götürmek istediğiniz yere kadar yedişer karede bir önündeki bloğu yıkarak devam ettirebilirsiniz. Ve yine suyla ve tabelayla alakalı basit bir bilgi. Bunu da farklı, yapan farklı materyallerde olabilir ama ben size tabelaya örnek vereceğim. Akmakta olan bir suyun üstüne tabela koyarsanız eğer, tabela o suyun akışını durdurur.
Ve böylece birbirinden bağımsız kesik su parçaları elde edebilirsiniz. Bir bakıma kullanışlı bir şey. Kullanabileceğimiz bir metodu birazdan anlatacağım. Bu bölümde size göstereceğim şey pistonlarla yapılmayan bir mekanizma. Bu bir asansör. Aslında bir asansör değil. Ee, çünkü tamamen hareketsiz bir mekanizma. Ama bir tren vagonuna sağ klikle tıkladığımızda üzerine binebilmemiz ve shift'e bastığımızda inebilmemize dayalı bir mekanizma çalışan. Bir vagondan diğerine biliyorsunuz ki görebildiğiniz belli mesafelerde iki vagon arasında atlama yapabilirsiniz. Şu yükseklikte bu iki vagon arasında atlama yapabiliyorum. Yani mouse'umla sağ klik tıkladığım zaman bir vagonun üzerinden bir üst kattaki vagona geçiyorum. Bunun için şu anda sayabiliriz. Bulunduğu bloğu saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş <clears throat> vagon pardon beş vagon mesafe olması lazım yukarı doğru. Yukarı doğru altı vagon mesafe olursa eğer bu geçişi yapamıyoruz. Bakın buradaki örnekte bir kare daha yukarıda vagonumuz. Herhangi bir şekilde vagona ulaşamıyorum. Ulaşabileceğimiz beş kare mesafede eğer bu vagonları sırasıyla dizersek bir vagondan sağ klikle bastığımızda diğerine, diğerine, diğerine diye geçebiliriz. Mesela sağ kliğe basılı tutarak e, herhangi bir normal merdiven, suyla yapılmış olan bir yol, sizi yukarı zıplatacak herhangi bir şey ya da pistonlarla yapılacak olan bir asansörden hız olarak ne kadar hızlı olduğunu şöyle görelim. Sadece sağ kliğe basılı tutuyorum ve shift'e basıp iniyorum. Şu anda çıktığımız yüksekliği hep birlikte görelim buradan. Ölmeden aşağı inmek için çok basit bir mekanizma yaptım. Biraz önce size tabelaların suyu durdurabileceğini söylemiştim. Aşağıya o yüzden çok küçük bir parça su koydum. Zeminde yere basacağım yere de küçük bir kare su koydum. Onun üstüne de beni yavaşlatması için su koydum. Altına tabela koyduğum için arada bir boşluk oluştu. Buradan aşağı atlayıp ölmeden güvenli bir şekilde inebiliriz. Tabii ben şu anda bir şeyler yapma modunda olduğum için zaten ölmem söz konusu değil ama e, Survival modunda da bunu denerseniz şurada yapmış olduğumuz bir parça su sizi yavaşlatacak. <clears throat> Ve en alttaki su da e, güvenli bir şekilde yere inmenizi sağlayacaktır. Bunu yapmak için çok basit bir birkaç malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle düz bir zemine ihtiyacımız var. Zeminin arkasında daha sonra da bize yol göstermesi için yardımcı olarak taşlarımızı koyuyoruz. Ee, ben inşa yaparken genelde kumu seviyorum. Kumla oynamayı <laughs> çok seviyorum. O yüzden kumdan yapıyorum bütün binalarımı. Vagonu dayayacağım taşın etrafına şu kareleri yerleştiriyorum. Vagon sağa sola kaymasın diye. Vagonu koyabilmek için buraya bir ray koymam gerekiyor. Vagonumu rayın üstüne yerleştiriyorum. Üzerinden bir, iki, üç, dört kare sayıyorum. Bakalım bir, iki, üç, dört, evet ve beşinci kareye. bir, iki, üç, dört kare sayıp beşinci kareye Tabi ray koyamam. Merdivenimi koyuyorum. Merdiveni koyduğum yerin etrafını çeviriyorum. Ve yine onun etrafını küçük taşlarla çeviriyorum. Üzerine bir tane normal taş koyuyorum. Ray yerleştiriyorum. Vagonu yerleştirip o vagona dokunmadan rayın üstünden kaymasın diye altındaki bloğu kırıyorum. Bu sayede bir katımızı oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde devam ederek istediğim kadar yukarı çıkabilirim. Eğer şu merdiveni yerleştirmezsek vagonumuz durmayacak ve aşağı düşecektir. İstemediğimiz bir manzara oluşur. Tekrar asansörümüzün hızını ölçelim. Eğer mouse'un sağ kliğine basılı tutmayıp da sağ kliğe kendim hızlıca basacak olursam bu hızla yukarı çıkabiliyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarımızda yine Minecraft'la alakalı pratik bilgiler paylaşmaya ve pistonlarla çalışan bir asansör yapmaya devam edeceğiz.